Değerli YouTube arkadaşlarım, Yasemin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ben bugün köydeyim. Köyde daha işleniyoruz. Hiç iş bittiği yok zaten. Çiğdemim var benim. Bir şöyle arkadaşlar. Bunu kuzine sobada şey yapacağız. Kavuracağız arkadaşlar. Şöyle çiğdemimizden alıyoruz bilyenin içine. Şöyle. Şöyle ben iki tepsi var. Alt üstü benim kuzine fırını. Şöyle. Yeter herhalde. Şöyle de bir avuç kadar da tuz koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle sepeliyorum. Çok tuzlu olsun istemiyorum arkadaşlar. Hemen suyum var burada. Su serpiştireceğim. Şöyle. Şöyle suyum var. Şöyle. Çok da tuzlu olmasın arkadaşlar. Zehir gibi tuz da yenmeyin. Şöyle suyumuz da kaynıyor. Çay demleyeceğiz. Şöyle fakır fakır kaynıyor göbeğinden göbeğinden. Ana sıcakmış bu da. Şöyle bir bezle tutam da demletem çayımızı. Bakın şöyle. Ocak çayı arkadaşlar. Demleyeyim de yorgunluk çayımız olsun. Buna da suyunu koyayım ben. Sevgili eşim ne diyor? He?
Çiğdem kavuruyor.
Başına mı kaldı? He? Çiğdem mi kavuruyoruz?
Evet.
Bir tepsisini ettik mi? İki tepsi mi oldu le?
Ettik.
Öteki yandı mı bakan bir.
İki tepsi döktüm.
Aha daha burada var bir ileyen daha var olacak. Aha oldu. Aha, oldu mu bu? Tuzu falan iyi mi le?
Evet.
Azıcık şöyle geren bari. Aman sıcacık. Vallahi pek güzel olmuş le. Yunus tuzu iyi değil mi? Baktın mı?
İyi ya.
Şuraya da çayımızı koyduk. Eşime çay yedivereceğim. Çalışıyor dışarıda. Saya ediyor saya.
Say.
Saya yetti gar bu sayaya. Bir edemedik şu sayayı. Hı. Sobamız da şöyle. Çay kaynıyor mu? Şunu karıştırdın mı? Aha böyle arkadaşlar. Bunu kavuran biz bakalım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar ben sobamı koydum. Çiğdemlerimi arkadaşlar. Bakın. Alt üstü benim fırınım. Şöyle işte kızarmaya başladılar arkadaşlar. Yaktım kuzunemi bakalım. Şöyle üstüne de bir demlik çay koyduk. Eşim arka tarafta sayı ediyor. Arkadaşlar son postayı çıkaracağız çiğdemi. Bakın. Bakın ne kadar güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım beraber. Böyle bunu karıştıra karıştıra kavurdum arkadaşlar.
Şöyle karıştırıyoruz ki şey olsun, iyice birbiriyle özleşsin. Şöyle bir tepsimde de biberlerim var. Acı biber bunlar. Burada bahçedeydi bunlar. Bakayım şöyle. Azıcık daha dursun fırında da. Birazcık daha olsunlar. Bugünkü bahçe işlerimiz, çekirdeğimizi, çiğdemimizi fırında kavurduk. Burada 3 tane kola şişesi oldu çiğdem. Burada da var tepside, soğusun diye bekliyorum onları. Sıcak daha. Bakın. Bakın mis gibi kokuyor. Mis gibi fırın kokulu çiğdemimiz. Burada da fırın yanmışken dedim biberlerim vardı. Onları yaptım işte. Şey yaptım. Sonra rondodan geçireceğim. Kızarttım yani, şöyle tıkır tıkır oldular. Fırınladım işte onu da. Şimdi şöyle bir bahçe turu yapalım beraber. Bahçemizin durumunu görelim. Burada işte maydanozlarım vardı. Birazını biçtik. Marullarım var şurada. Bakın şurada marullarım var. Şu marul da hemencik kartalmış. Ne olacak, gübre yok, şey yok. Kendi keyfine kartalıyorlar. Bahçenin sonbaharı arkadaşlar. Sonbahar yaşıyor bahçe. Sonbahar şöyle. Üzüm var hemen. Bunları da kuşlara alakoyduk. Şöyle kuşlar yesin diye. Şöyle bak, kuşlar zaten yemişler onları. Onları kuşlara verdik. Kuşlar yesin. Şöyle zeytinlerimiz. Bugün zeytin toplayacaktım ama zeytinler biraz daha sararsın diye bekledik. Şöyle işte bakın asmalağımız gari bitiyor. Bittiler artık, sonbahar şeylerini yaşıyorlar, sonbaharları. Bunları böyle kuşlara ayırdık. Yesinler yazık, onlar da ne yiyecekler. Kaplara eşim su dolduruverdi. Su yok kanallarda falan. Bakın şöyle şunları kuşlara ayırdık. Bakın yemişler yazık. Bakın. Yiyecek bir şey arıyorlar. Hayvanlar yazık aç. Susuz. Eşim yoğurt kovalarına su koyuverdi tulumbanın yanına. Oradan su içsinler diye. Kanallarda falan hiç su falan yok. Bakın şöyle yemişler zaten. Yesinler diye bıraktık onları. Şöyle. Onların da nasibi. Bakın bir kısmını yemişler. Bunlar da sineklenmişler. Vangır vangır sinek. Sirkeleşmişler. Bakın. Bitti artık asmalar. İnşallah Allah seneye gösterir. Seneye gösterir ya Rabbil Alemin. Bakın bitti.
Bittiler. Her yaka sinek. Üzüm var ya üstlerinde. Ya bak burada da ala koyduk. Onlar yesinler diye. Kuşlara ala koyduk. Zaten birazını yemişler. Kesmedik gari yesinler diye. Ondan nasip o diye. Ellemedik onları. Onlar da bak kimi şey olmuş. Şeylenmişler bak. Yemişler kimini. Kimisi kalmış. Sineklenmiş, sirke kıvamına gelmişler. Şöyle asmaların bitiş artık. Sonbaharı. Sonbahar yaşıyorlar. Şuraya da şey olmuş bakın. Sarmaşık örmüş buraya ama bu neymiş böyle? Tohumu, sarmaşı. Duvar gibi olmuş buraya. Bakın. Bakın nasıl olmuşlar. Allah Allah, bamya gibi. Allah Allah. Allah Allah. Bildiğim bamya gibi olmuş. Şurada da zaten turplarım var. Geçen gösterdiydim size. Bayağı büyüdü onlar da. Şöyle. Şöyle. Patlıcanlarım zaten bitti artık. Bitti. Ha, şurada bir cicik kalmış. Şunu koparıvereyim bari. Aha, orada bir cicik var. O neyse az dursun. Ya patlıcanlarım da bittiler gari. Son mevsimleri bunların. Sonbaharları. Şöyle bahçemi gösterdim size. Bakın. Bunları da çekirdek alacağım. Bunları da tohum alacağım. Nerede o? Yapraktan aha bakın. Bakın bunu da tohumunu alacağım. Seneye nasip olursa dikeceğiz inşallah. Bakın çiçeğine. Kurban oldum ya Resulullah. Bakın. Bakın. Oo, Allah'ım neler vermiş ya Rabbil Alemin. Arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bahçe turum.